Ne yapıyorsun Almina Taner? Çabuk söyle, çabuk çabuk. Göbeğin göbeğin.
Binlerce kez iyi geceler sana.
Hı?
Binlerce kez beter olsun gece.
Gez, binlerce gez.
Nazlı şu an yoldan çıktı. Seni var ya yerim.
<laughs> Aslında Nazlı böyle bir insan.
Şu an bir çekimdeyiz işte. Arkadaşlarla çekime geldik.
Ben de ona bakayım hangi amca? Adam olsun. Almina bu kadar açık giymekten utanmıyor musun? Yani erikler falan. <laughs> Arkadaşlar Enes'e elle.
Dönme ama arkana, niye döndün?
Sus. Arkada Almina çıkıyor.
Ya.
Arkam.
Bak söyleme.
Stranger.
Still don't know.
Daha 5 dakika önce canıma kastetti. Şeyim, yeşil ekranım geldi. Böyle bir şey sipariş etmiştim. Sizin bundan haberiniz yoktu. Ama artık var. Annem demiş ki almış. Çok ıslandınız mı? Üstünüzü değiştiniz mi? Islandınız, çıkarın hemen. Tüh, çok ya.
Şu an eve yürümeye çalışıyoruz. Baktı. Bu durumdayız tam olarak.
Ayaklarımda bere var şu an. Evet, bugün pislikli şeyler yapacağız. Yumurtalı mumurtalı çok çirkin olacak. Siz de bunu zevkle izleyeceksiniz.
Hadi bakalım.
Bitlenirsek de bitlenmeyelim. <laughs>
Bir tane mandalinamızı geçirdik.
Hey yo!
Ve şunu da
Yok olduk.
Işık çok. Aa, Renegade, Renegade, Renegade. Nasıl gülmeden duruyorsun ya?
Salak mısın? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kek yapıyoruz.
<laughs> Ama kafamızda.
Ama
Ben bunu TikTok'ta gördüm. Sonra Buse'yle görüntülü konuşurken dedim ki yani ben böyle bir şey yapacağım. Sonra Buse dedi ki tamam, ben de böyle bir şey yapabilirim. İçine yumurta, yoğurt ve bu kadar. Bir de Hindistan cevizi yağı koyuyoruz. Ve saçımızı sürüyoruz. Bakın benimki şu an taranmamış bile hali. Yumurtalarımızı. Biz yumurtayı kırıp geliyoruz.
evet. İçine biraz tuz. Sonra içine iki tane <laughs> sosis.
Bir kaşık. Bir kaşık sana.
Bir kaşık sana. Güzel olacak, güzel.
Oha, çok güzel kokuyor.
Güzel kokuyor.
Homojenize bir kıvama gelmesi lazım.
Ay çok ağır koktu.
Streç filme saracağız değil mi?
Hayır.
Ne yapacağız?
Ay, önce bunların kıvamını göstereceğim.
Ben bunları alıyorum. Uy, çok çirkin bir şey bakın.
Pislik gibi. Kızlar neler yapıyorsunuz ya? <laughs> Bandır. Sonra ekmekle ye. Ekmeğin arasına koy.
Ay bunun içinde katı bir şeyler var.
Yoğurt. Çok ünlü bir marka. Koklama. Koklama. Başka şeyler düşün.
Kek düşünüyorum. <laughs> Çok kötü. Allah'ım ya Rabbim akıl fikir ver.
Aşağıya hiç iyi yorumlar gelmeyecek. Ben şu andan hissedebiliyorum gelecek şeyler. Siz pislik misiniz? <laughs> Ya gerçekten eğer kokulara karşı çok hassassanız asla yapmayın bu arada. O kadar kötü kokuyor ki.
Hele yumurta falan. Sende niye o kadar az var? Benimkisi bayağı böyle kıvamlı mıvamlı, baksana.
Ne bileyim ben, sen ne yapıyorsun saçına? <laughs> Kusacağım.
Kusmayacaksın sen, Almina Taner'sin.
Bence sen fazla sürdün. Benimki mantıklı olandı.
Ne <laughs> yapıyorsun? Salak mısın? Dur, öyle yapma.
Ay ben şimdi midemi yere bırakacağım. Niye gelmiyor?
Güzel bir kesiş.
Yok bak çok korkuyorum bu senden. Bakmak istemiyorum.
Saçımda yoğurt sürerek okşuyorum şu an. O kadar çirkin bir aktivite ki. Buluştuğumuzda bir daha böyle şeyler yapmayalım.
Sansar gibiyim şu an.
Hazır mısın?
Hayır desem yapmayacak mısın?
Yapacağım.
E perçemim kaldı. <clears throat> Aa kameramın şarjı bitiyor. Biz bu kadar yaptık işte, hallediyoruz.
Tamam hadi artık sonuç.
İnsanın içine nasıl çıkacağız? Senin de başın ağrıyor mu şu an?
Lütfen beni şoplar mısın?
Bizim buzdolabının önüne şoplayacağım, tamam mı?
Hayır şey yap, tam yumurtanın içine böyle, tam bu yumurta konan yerlere lütfen bakın şu kafam.
Tamam. <laughs> O zaman gel şöyle duralım.
Hep Sümeyye'yle dalga geçiyorlar, Sümeyye'de.
Ama o zaman Sümeyye'ler çok üzülüyorlar.
Sümeyye'ler üzülmeyin. <laughs>
Tamam hadi ben Hasan Sami Mert'im, sen?
Hüseyin Sağır. <laughs> Resmen 40 yıl bunu düşünmüş gibi değil mi? <laughs> Lütfen geri aldım. Hüseyin Mert'im.
<laughs> Hayır ben Mert'im.
Ha pardon.
Rica ediyorum, rica rica. Ay maymun gibiyim.
Şimdi Almine'yi süsleyeceğiz. Bir de biraz benim. Saçlarımız bu arada yıkadık. Az sonra gösteririz büyük ihtimalle.
You're gonna wanna be my best friend baby.
Be my best friend babe.
Gucci, Prada, Louis.
Royal.
Ya senin suratına bakıp nasıl gülmeyebilirim şu an?
Ne demeye çalışıyorsun?
Suratın var. I want you to ask me if I'm a truck.
Ay sıcak geldi şimdi de. Şöyle şöyle yapıyoruz.
Almina'yı vuruyoruz fırsatını bulmuşken. <laughs> Ya suratına tükürürsem mesela yanlışlıkla.
Gülme. Suratıma mı?
<laughs> Tükürebilirim yani.
Hallederiz. Yaşanmamış gibi. Hayır. <laughs> Umarım buraya zoomlarsın.
Epilepsi krizi geçiriyor gibiyim.
<laughs> Işıkları kim kapattı?
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Bu nerede çarşafım?
Pudra sür bir de oraya.
Yok ki pudram.
<laughs> Zavallı. Çok beyaz kalmayayım diye beyaz kapatıcıdan bir daha sürdüm.
Susar mısın? Arkadaşlar martı gibi mi gülüyorum?
Ben de kapı zili gibi gülüyorum.
Of, çok güzel oldu.
Beni güzel bulan bir tek Buse var. Ay <laughs> oha, bir gözüm büyük, bir gözüm küçük.
<laughs> Evet. Çok yapmadım. <laughs> Yapmadım. Bir daha söyle. Sen Abdülhamit'i savundun. <laughs> Niye güldün tam olarak? Buna bak. Düzeltmem lazım. Bana bakmayacağım. <laughs> Ah. Ha çekiyorum. <laughs> Ya hiçbirini çekmedim sandım.
Buse gözlerim çok beyaz.
Ya bir sus. Ya.
Güleceğim.
Gülmeyeceksin. <laughs> Güleceğim deyip güldüğün resmen kendini gülmeye zorladın. Ben ciddi bir şey yapıyorum.
Ama gözüme sokuyorsun.
Evet, yine göze sokmam gereken bir olay.
Oluyor mu?
<laughs> Öyle de sarılmaz ki. Neyse, kum çekeceğim şimdi.
O ağda etkisi yaratmadı hiç.
Öyle baktı. Bana diğerinde diyordum.
Bu dünya üzerinde Buse'ye düşmeyecek bir erkek yok yani.
Şimdi yorumlarda ben düşmedim.
<laughs> Ne böyle? Yok, hayır gerçekten var.
Ben düşmedim.
Hayır yok yani, yok anlamında var. <laughs> Yani böyle mesela bir ortama gidiyoruz. Mesela Buse'ye hikayemi atıyorum, tamam mı? En az 2-3 tane erkek arkadaşım yazıyor. <laughs> Ne kadar güzelmiş. He, saçımızı açalım. Ay bir şey diyeceğim, saçlarımız çok yumuşak. Benim en azından şu an öyle. Bakın mesela şu uçlarına.
Bir şey diyeceğim, çok güzel. Benim buraları çok yıpranmıştı ve şu an çok güzel. Ellesene bak buraları.
Aa, oha. Sevgili bütün saç markaları. Eğer isterseniz biz ikimiz oynayabiliriz.
Evet, isterseniz.
<laughs> Reklam şeylerinizde. Çok iyi rol yaparız. Kamera deneyimimiz var. Mümkün oldu yeterince.
Var tabii.
Aramızda saçımıza böyle yumurta da sürüyoruz. Yani saçları şey yapmaya da alışığız. O yüzden isterseniz biz reklamınızı oynatabilirsiniz.
Bir sorun bize. Biz de kabul edersek.
Kesinlikle kabul ederiz. <laughs> And hell yeah, I'm a motherfucking princess. And you, I want to be a girlfriend.
<laughs> Arkadaşlar saçlarımız falan.
Bir şey şu an benzemedik mi? Benzedik. Sadece senin gözlerin daha büyük. Burnumuz farklı, bir dudağımız <laughs> ne kaldı geriye?
Bir de evet, bugün Almina'ya fan bakıyoruz.
Annem daha 5 dakika önce Buse'yi Ebru Şahin'e benzetti. <laughs> Direkt tutuyorum.
Dilek tut canım.
Tuttum.
Tamam. Gerçekleşecek.
Vallahi mı?
Eğlencesine bakıyoruz arkadaşlar. Ben falcı falan değilim ama çok iyi bakıyorum. Her baktığım tutuyor.
Gerçekten.
Senin aklın 5 karış havada.
Bence bunun için fala gerek yoktu.
<laughs> Aşırı dolu aklım böyle.
<laughs> Şu an.
O kadar kurcalıyorsun ki her şeyi. Geyik var. Sen poposunu öpüyorsun. <laughs> Şu geyik sana dönüp bakmış, sen öpüyorsun.
Geyik poposu mu öpüyorum?
<laughs> Gerçekten bu arada.
Ben geyik poposu mu öpeceğim? Geyik poposu öpmek.
<laughs> Arka taraf ayıp.
Eğer sorunlar varsa en kısa zamanda bu sorunların çözüm bulacağına ve hastalık yaşanıyorsa bu hastalığın şifasının Allah tarafından en kısa sürede göndereceğine.
Tamam işte.
Bir şey diyeceğim.
İyi şeyler.
Tuttuğum şey de bir sıkıntıyla alakalıydı. Onun geçmesi için tutmuştum.
Tamam şimdi öpmeye bak. Çok merak ettim. Hepsini nasıl birleştirecek?
Öpüşmek değil.
Öpmek.
Öpüşen insanlar çıkıyor. Sevgi ve aşkı temsil etmektedir. Fal sahibinin aşk hayatına yorumlanmaktadır. Kahve falında öpücük görmek, bakma bana öyle, kişinin kalbinde biri olduğunu ve onunla birliktelik yaşamak istediğini işaret eder. Resim de şu bu arada. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Anasının gözü 8 vakte göre 8 gün olur mu?
<laughs> 8 vakte kadar olabilir. 8 hafta da olabilir.
<laughs> 8 gün, 8 hafta, 2 ay.
Ben istiyorum.
Tamam bak 8'e kadar sayıyoruz, tamam mı? Dileğimle ilgili bir şey gerçekleşecek. 8, 7, 6, 5, 4, 4,5. Yok 4,5 4'ten sonra.
3, 2.
3, 2, 1, 1, 1,
Yemin ya. A şeye bakayım. Yanında harf var mı?
0. Evet.
A var.
İlla baş harfi mi olmak zorunda?
Hayır.
Benim baş harfim A.
Evet.
Tamam.
A.
<laughs> Tamam A olur.
<laughs> T de var. A, Almina Taner. <laughs>
Aa! 5 vakte kadar gerçekleşecek bir olayı simgeler. 5 gün, ay ya da yıl içerisinde bir dileğiniz kabul olacak.
Hani 8'de yalan.
Hani 8'de?
1, 2, 3, 4.
Eğer kahve fincanının ortasında 5 harfi çıkarsa bu sefer de fincanı kapatırken içinizden tutmuş olduğunuz dileğin 5 vakte kadar gerçek olması anlamına gelir.
Hı.
Hadi 5'ten geriye sayalım. <laughs> O sıkıntılı durum 8 vakte kadar gerçekleşecek. Ya ben mutlu olursam mutsuz mu olacağım? Hayır Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yazın aşağı. <laughs> Tamam bakın şöyle yapalım. Şu an fala göre benim dileğim gerçek oluyor. Eğer dileğim gerçek olursa dileğim gerçek oldu diyeceğim. Ama bunu nasıl kodlayabiliriz? Çünkü herhangi bir dilek de olabilir. Babaannemin dileği gerçek oldu diyeceğim. <laughs> Eğer size bir videoda babaannemin dileği gerçek oldu dersem bilin ki falımdaki dileğim gerçek olmuştur.
Aşksa eğer bu aşk yalnızca eğer
Aşksa eğer bu aşk yalnızca sana değer. Bu adam yalnızca sana boyun eğer.
sana boyun. Bak Kerem şey dedi saçlarıma çok güzel olmuş lan, canlanmış. Teşekkür ederim Kerem. Eminim bu videoyu buraya kadar izlemeyeceksin ama yine teşekkür ederim. Bak aynen seni böyle şey yapacağım.
İzlemezse de hiç böyle iyi iltifatlarla karşılaşamaz.
Test edeceğim. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen teşekkürüme yanıt verirsin.
I'm crazy but you like that. I bite back, daisies on your night.
My dance in these $1,000 pants. Don't disrespect me, got my man. A whole lot of chops on your ass. Slam, putting dollars on your head.
Are you dumb, stupid or dumb? Huh?
Flame up, light it, they see me light it. Two step, step it around, so fly, buy it.
You're mad, I'm back. Big mad, he's mad, she's mad. My You know that I won't stop until I make you mine.
Till I make you
<laughs> Until I make you mine.
mine.
Put your hand in mine.
Put your hand in mine.
I'm here to give me through it all. I let my guard down. Only 'cause you got me feeling like this. Oh wow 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 wow. Annem beni övüyor şu an. Canan.
Cidden mi?
Her şeyi nasıl çözüyor diyor. Neyi çözüyorum tam olarak?
Aa. Bana zarar vermek isteyen biri işten pazarlıklı. Kim?
O yolda yani karşına biri çıkabilir.
Tilki.
Kıskananlar çatlasın. Bakın falda çıkıyorsunuz. <laughs> Ayağınızı denk alın.
Neyse arkadaşlar böyle yani. Benim falım sizin ne işinize yarayacaksa artık.
Muhtemelen sabah kapanışını çekelim ya. Hazırlanırız falan, böyle güzel olur. İyi rüyalar görün. Bir de falcı olan varsa aranızda bana yazsın Instagram'dan. Ama yani bakın gerçekten yazsın. Çünkü bir tane rüya gördüm. Kaç kere arda arda gördüm. Üzerinden zaman geçti ama o rüyayı birine anlatıp anlamını öğrenmem lazım.
Şimdi herkes falcı kılığını.
<laughs> Herkes falcı çıkacak falan.
Bana anlat. Bana anlat.